Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'ı nasıl güncelleyebileceksiniz, bunu göstereceğim arkadaşlar. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz P U B G Mobile Godzilla ve Kong geldi. Bunları da oyun size bir güncelleme, bir gigabaytlık bir güncelleme yapmanızı istiyor. Tam emin değilim, bir gigabayt mıydı neydi? Öyle bir şey, bir gigabayttan da fazla hatta. Şimdi bunu sizlere nasıl yapabileceksiniz bunu göstereceğim arkadaşlar. Bu video belki bir dakika, belki iki dakika, belki üç dakika. Çok kısa bir olacak. Şimdi öncelikle Play Store'a giriyorsunuz. Çok kolay, çok basit. Hemen buraya P U B G Mobile yazıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi ben güncellemedim. Güncelle dedim. Bekliyor. Beklesin bakalım. Evet, güncelliyor şu anda. üç yüz otuz dokuz megabayt, yani üç yüz otuz dokuz megabayt değildir tabii ki, daha fazladır. Bu burada sadece düşük olduğunu belki göstermek amacıyladır. Şimdi arkadaşlar oyunumuz güncellesin. Hemen P U B G Mobile geçelim. Sizlere güncel, güncellediğinde şeyini göstereyim. Bunu birçok insan güncellemedi. Yani genelde hep güncelleme geldikten sonra bazı telefonlara bir iki gün sonra ekranlarına geliyor. Yani normal ilk başta gelmiyor. Bir iki gün sonra ekranlarına P U B G Mobile'in güncelleme geldi, güncelleyin. Böyle bir şey geliyor. Güncelleme geldikten sonra bir iki gün sonra. Ben bunu direkt böyle Play Store'a girip direkt güncelleyebilirsiniz. A P K Pro'dan da Pro, Pro ne işte. Oradan da güncelleyebilirsiniz. Ee, hiç olmuyorsa, yani hiç güncelleme falan çıkmıyorsa bir gün sonra, iki gün sonra yine çıkmadı diyelim. P U B G Mobile'i silin arkadaşlar, yeniden yükleyin, kesin orada çıkacaktır. Yani güncellenmiş bir şekilde ya da güncelli diye çıkacaktır. Şimdi arkadaşlar oyunumuz güncellesin. Oyunumuza geçelim hemen. Evet arkadaşlar, oyunumuzu güncelledi. Hemen oynaya basalım ve oyunumuza gelelim bakalım güncellenmiş mi?
İnşallah güncellenmiştir. Bir daha beni uğraştırmasın şimdi. Evet, bir şeyler oluyor. Ben buraları büyük bir ihtimal hızlandıracağım. Çünkü buraları şimdi bakalım. Evet, güncellenmiş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bir ana lobiye de gidelim. Hatta güncelleniyor. Birkaç işleri var. Şunu kapatayım ya. Evet, kaynaklar hazırlanıyor. Burayı hızlandıracağım dediğim gibi. Evet, şimdi bu oyun sesi otomatik. Yani sizin dört yüz yetmiş sekiz megabaytlık bir şey indirmenizi tavsiye etmiyorum. Yani çünkü arkadaşlar H D kaliteye gerek yok. Yani lobide H D kaliteye ne yapacağım yani. Hiç gerek olmayan bir şey. Şimdi güncelliyor altmış üç megabaytlık bir lobimiz. Güncellensin. Evet, otuz üç, otuz yedi, sıfır, Bu aralar nereler? Kaynaklar birleştiriliyor. Burası neresi? Bootcamp herhalde burası. Burası Bootcamp herhalde. Bunu yapamayan arkadaşlar olabilir. Dediğim gibi bir iki gün sonra sizlere de güncelleme gelir. Yani direkt Play Store'dan güncelleyebilirsiniz. Haydi kardeşim çok iyi. Bu arada kaç seneden beri, yani bir senedir falan sürekli aynı geçiş efektleri güncelleme geldiği zaman hep aynı geçiş efektleri oluyor. İşte ekrana bak, ben Facebook'a giriş yapacağım. Kabul et. Şimdi sadece arkadaşlar bakıyoruz ya. Evet, güncelledi sonunda. Hiç izlemeye gerek yok. Bir şeyler de uygula diyeyim. Üf. Aa, yeni araba da gelmiş. Vay. Yani sadece wow deyip oha deyip geçiyoruz. Yani bizim bunu açmamız imkansız. Yani arkadaşlar dediğim gibi güncelleme böyle. Şöyle I D'mi de göstereyim, popülerliklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Popülerlik atmayı unutmayın. Yani arkadaşlar direkt Play Store'dan güncelleyebilirsiniz. Fazla uzatmaya gerek yok. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.